En korunaklı yatak bizimkidir.
Şunlara baksana, hepsi boşuna uğraşıyor. Bu yatak savaşlarının kralı biziz. Çeki çakar, boşa yaşıyorsunuz zombi baba ve küçük zombi. Burada Poppy Playtime ailesi varken size yatak savaşı düşmez. Bizi unutma, Titanları hiç kimse yatak savaşına yenemedi.
Ya baba bunlar ne boş konuştu.
Birazdan göreceğiz kimin yatağı hayatta kalacak. Hadi oğlum, öncelikle şu bloğumuzu kırarak gelişmeye başlayalım. İlk olarak yatağımızı sağlam bir şekilde korumalıyız. Dur dur sandığı kırma.
Aa bak ne güzel odunlar çıktı, topla şunları.
Şimdi dur, içindeki şeyleri de bana ver, tamam. Öncelikle şu odunları bir tahtayı çevirelim. Şimdi öncelikle yatağımızı bir koruma altına almalıyız. Şimdilik tahtayla koruyacağım. Oğlum sen bir etrafa bak lan ha. Şu anda adamıza doğru gelenler var mı?
Baba hepsi daha yataklarını koruyor. Hiç kimse daha gelmeye başlamadı.
İyi güzel. O zaman süremiz var. Kırmaya devam et. Birazcık blok yaptıktan sonra artık onların yataklarını kırmaya gideceğiz. Bu altın blokları iş görür değil mi Hulk? Görür görür. Kule şeklinde tamamla, baksana şu zombilere. Ha, o zombiler bizi biraz zor yener. Biz süper kahramanız oğlum. Bu kum yatağımızı fazla korumaz, ben size diyeyim. Şimdilik kurusun yeter.
En sağlam yatak bizim yatak. Gri Maceşek buradayken yatağımız 7/24 koruma altında.
Tamam lan, çok reklam yaptın, işini yap.
He, yapıyorum ya, görmüyor musun kör?
Daha fazla oduna ihtiyacımız var. Kırmaya devam et.
Artık şu yatakları kırmaya başlayalım.
Tamam oğlum be. Daha şu an az bloğumuz var. Aha karpuz. Şu karpuzu bir yiyek. Ana bu sıcak havada iyi gider. Nom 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 nom. Oh mis gibi. Şimdi şu odunları bir tahta yap. 17 buradan, 10 toprak buradan. Şunu da bir çevir. Sanırım birisinin yatağını kırabiliriz. Kazman var değil mi?
Olmaz olur mu?
Şimdi en korunaksız yatak hangisi? Daha titanlar yatağını korumamış bile. Onlara saldırabiliriz.
Kırmızı silki yatağı pek bir korumasız. Gel gizli gizli gidelim onlara.
Yavaş ol, seni duymasınlar.
Sessiz ol baba, çok ses çıkarıyorsun.
Oğlum ne yapayım lan, elimden geleni yapıyorum. Az mı kaldı?
Çok az kaldı, devam et.
Ne oluyor lan? Bizim adamıza doğru gelenler var.
Hani lan nerede?
Bizi görmediler.
Dur. Şunu koydum şuraya. Gel şimdi.
Şimdi yatağa doğru koşacağız. Kırıyorum bak.
Kır, hızlı ol.
Nerede lan yatağınız?
Hayır! Yatağa gitmelerine izin vermeyin. Engel olun onlara.
Kırıyorum, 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 kırıyorum işte. Ay
Oğlum acele et, ben düştüm. Ha baktım ki hala abone olmamışsın. Videoyu izliyorsun, eğleniyorsun, ne güzel. Oh. Gördüğüm kadarıyla like da atmadın. Şimdi 5'ten doğru geriye sayacağım. Abone olmanın ve like atmanın tam vakti. 5, 4, 3, 2, 1, 0. O zaman videomuza geçelim.
Baba yetiş, yardım et, burası doluşmaya başladı.
Oğlum kırsana yatağı, acele et. Yatağı kırmalarına izin vermeyin. Engel olun.
Baba durdur onları. Ah, kırıyorum işte.
Oğlum kır artık, dur la ben kırayım. İşte kırdım. Hayır. Kaç oğlum kaç. Allah düşürdü beni.
Baba geliyorlar, yatağımızı kıracaklar.
Aa, biz sizi yatağınızı kırdık la, elendiniz, yürüyün gidin.
Bizi kimse elleyemez. Yeah.
Şuna bak, ağza bak, seni şu adadan bir fırlatayım da gör. Bu ne lan, düşmüyor lan bu.
Geber.
<sighs> Şunlara bak sen, yatağımıza saldıracaklardı. Neyse ki yatağımızda hiçbir şey yoktur oğlum. Ben şu yatağı birazcık sağlamlaştırayım.
Koy baba koy koy, şöyle sağlam olsun.
Ben ne yapıyorum lan? Şunu da şuraya koy.
Allah senin belanı vermesin kırmacı çek.
Çok az bir şey kaldı. O zombilerin yataklarını kırmak zorundayım. Ura!
Ne oluyor be? Örümcek adam geç lan yerine.
Sizin yatağınızı kıracağım oğlum.
Yürü lan aşağı.
Aa! Şu basamağı da şuraya koydum.
Ah, baba sen ne yapıyorsun lan burada? Yatağımıza saldırı geldi.
Kim saldırdı la bizim yatağımıza? Kimmiş o, çıksın karşıma?
Süper kahramanlar geldi. Onların yatağını kırmalıyız.
Doğru diyorsun ama onlar diğerlerinden daha güçlü. Çok dikkatli olalım. Önce şunlarla bir düzgünce konuşalım. Merhaba süper kahramanlar. Sizin yatağınızı kıracağım lan, göreceksiniz.
Gelin lan buraya.
Baba ben yatağı kıracağım, sen oyala.
Oğlum zaten kazma tek sende var. Allah, ben bunları götürdüm buraya, yatağı kır, düşeceğim. Aa!
Yiyorsa gelsiniz oğlum, ne oldu? Kaldınız değil mi orada?
Hadi oğlum kır. Lan yatağımızı kırıyor. Lan hayır.
Ah, kırmak üzereyim baba.
Aferin oğlum sana, kırmışsın.
Hayır.
Aa, saldırın şu zombilere.
Ah, başardım.
Zamanında kırdın.
Oo, sizin yatağınızı şimdi kırmaz mıyım ben?
Yürü git la.
Oo! Ana bu ne kadar güçlü la böyle.
Oo!
Kazmamın gücü bitti.
Nasıl bitti la? Harbiden bitmiş. Dur şu kazmayı bir tamir edelim. Örs olacaktı burada bir yerde. Kazmayı tamir edecek tecrübem yok. Nereden bulacağım ben şimdi tecrübeyi?
Tamir ettin mi?
Ana, tecrübe iksiri çıkartmışsın.
Tabii çıkarttım. Ben şanslıyım.
Aferin oğlum, iyi oldu bu. İşte tamir oldu. Tertemiz. Al oğlum, şimdi istediğin kadar kazabilirsin.
Hayır.
Merak etmeyin titanlar, bizim yatağımız aralarındaki en güvenlisi olacak.
Acele et birazcık Titan teyze adam, baksana. Zombiler her birinin yatağını kırmaya başladı bile.
Ha, o zombilerin yatağını biz kıracağız. Kırmaya başlasınlar. Düşmanlar azalmış olur. Şunlara baksana, obsidyenle yataklarını kapatmışlar.
Keşke bizim de o kadar güçlü malzemelerimiz olsaydı.
O elindeki kazmayla kıramayız onların yatağını.
Aslında bir fikrim var.
Ne yapacaksın?
Alttan kazacağım, alttan gireceğim yatağa.
Bu çok iyi bir fikir. Gel şimdi şu ortadaki sandığa doğru gidelim. Belki bir şey çıkar. Meow, şu zombilere bak, sandığı alçıyorlar.
Oo, çok iyi oldu bunlar.
Artık elmas eşyalarımız oldu, süper. Daha rahat kırabiliriz. Şimdi de onların adasına doğru gidelim.
Zombilere engel olun, yatağımızı kırmaya gelmişler.
Al bakayım sana.
Baba ben altı kazmayı başlıyorum, koru beni.
Oğlum kazsana, oradan gir, toprak kır.
İşte ben girdim köstebek gibi, o ne lan o? Atla baba.
Lan aşağı girdiler. Çıkartın onları. Nasıl çıkaralım? Biz o kadar küçük değiliz ki. Nerede la bunların yatağı?
Ay, şu köşede olmalı, köşeye doğru kaz.
Aha da işte yataklarını buldum. Ne oldu ha titanlar? Bu obsidyen yatağınızı koruyacak mı sandınız ha?
Keriz Titan teyze adam, aşağıyı korumayı düşünemedin mi?
Kaç baba kaç, burada bir işimiz kalmadı.
Gelin lan buraya. Aaaa!
Anca öyle bağırırsınız. <laughs> Titanları da elediğimiz çok güzel oldu. Oğlum gel.
Ben bunlarla uğraşmayı çok sevdim.
Boş yer oğlum, yazık. Yatakları zaten kırıldı. Sana güvenmekle hata ettik. Bu titanlardan iyi ki şu kum taşlarını almışız.
Baba bu yatağı da şuraya koydum, hatıra kalsın.
Onların artık yeni ikisini hatırlarız. Şimdi dur oğlum, sakin olalım. Artık bu saatten sonra çok risk altındayız. Çok güçlü rakipler hala hayatta. Baksana, korkunç efsaneler tam önümüzde.
Onları elemek zorundayız.
Şu demire baksana, nasıl kıracağız? Neyse ki elmas kazmamıza kırarız da.
Sen şu portal silahını bir alsana. Şimdi ben portalı açıyorum, oraya gidiyoruz, tamam mı?
Tamam lan, nereye açtın?
Atla.
Aa!
Aa!
Oğlum sen keriz misin? Niye o kadar dip açtın ki? Lan zombi baba! Senin burada olmaman gerekiyordu.
Yatağınızı kıracağız sizin.
Yatağı koru Çeki. Sakın kırmasınlar. Aa, bunlar çok güçlü. Kırmama bile izin vermiyorlar. Çeki çakar. Yürü lan zombi baba. Ah öldüm ben.
Baba portal aç, hızlı ol.
Geliyorum oğlum, bekle. Aha da açtım. Muah! Alın lan size. Hayır, yatağı kıracaklar. Engel ol.
Oyala baba, ben kıracağım.
Hayır, kıramazsınız.
İşte kırdım.
Ah, ah, bu olamaz.
Oğlum portal açtım. Hemen atla şurada. Çeki çıkacak. Aa, kaçtılar.
Bu korkunç insanlar çok güçlüydü. Onların yatağını da buraya koydum.
Size hiç güvenmemeliydim.
Koşun şibidi tuvaletler, zombiler adalarında yokken yataklarını kıralım. Ben yukarıdan güvenliği sağlayacağım. Koşun yatağı kırın.
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz siz baba?
Saldırıya uğradık oğlum, yatağı kıracaklar, vur şunları, öldür. Hayır. Aa!
Ah, işte onu yok ettim.
Son anda fark ettik. Az kalsın yatağımız kırılıyordu. Bir bak bakayım bir şey var mı? Yatağımıza hiçbir şey olmamış, hala sağlam. Şuraları şöyle bir kapayalım. Oğlum çekil.
Şu şibidi tuvaletli yatağını kırmalıyız.
Bizi az kalsın gafil avlayacaklardı. Şimdi onlara gösteririm ben. Ana şu sandığı da bir açalım. Aha da silah çıktı. Çok iyi oldu bu.
Ya, geberin lan. Demek siz bize saldırırsınız ha. Aa!
Oğlum kusura bakma, kaza kurşunu seni yanlışlıkla vurdum. Ne oluyor lan? Ah bu keriz düşürdü beni. Hiç kimse yatağımızı kıramaz.
Baba birlikte kazalım, kaç şimdi kaç.
Sen kimin yatağını kazdığını sanıyorsun lan zombi?
Oğlum ben kırıyorum, acele et. İşte yatağı burada kırdım. Yok edin şunları. Kaçmalarına izin vermeyin.
Koş baba koş. Yataklarını kırdık.
Gelme lan gelme, yürü.
Seni var ya seni mahvedeceğim.
Onların yatağı da kırıldı.
Sadece son bir rakibimiz kaldı. O da Poppy Playtime ailesi. İşte TNT'miz hazır. Daha fazlasına ihtiyacım var.
Yapabildiğin kadar çok yap baba.
Oğlum şu anda uğraşıyorum, bekle. Heh, bayağı bir TNT yaptım. 6 tane TNT yeter de artar. Şimdi o Poppy Playtime'ın yatağını havaya uçuracağım. Gelsenize ha, gelsenize.
Baba şunlara baksana.
He, Sadece siz kaldınız. Yatak savaşını biz kazanacağız. O biraz zor.
Buradan üzülerek ayrılan siz olacaksınız.
Oğlum şimdi planımı iyi dinle. Sen onları uzak tut. Baksana hepsi yatağın önüne dizilmiş. Ben de TNT'yi patlatacağım, anladın mı?
Anlaşıldı, o iş bende.
Sen hepsini yanına çek yeter. Şimdi... Aa! Allah bana direkt vurdu. Yatağımızı kolayca kıracağını mı düşündün?
Babacığım, onları oyalıyorum.
Geliyorum oğlum, geliyorum. Şu TNT'leri hızlıca yerleştirmeliyim. Hayır, TNT'yi patlatmasına izin vermeyin. Engelleyin onları. İşte TNT'yi patlattım, alın size. Hayır. Bu olamaz. Yatağımız kırıldı. Aa! Ana ne oldu da bunlara?
Yataklarını kırdığımız için eledik onları.
Ha, bir de o kadar bizi yeneceklerini söylediler ama biz yenilmeziz. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Yatağımızı koruduk sonuna kadar.
Hiç kimse tarafından yatağımız kırılamadı.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağda sola çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.